Yerin yöresel yemekleri oranın tarihini, rengini, dokusunu anlatır derler ve her birinde bambaşka hikayeler vardır. Önümde alabildiğince renk var ama en önemlisi meşhuru mantı. İsimleri bir öğrenelim. Ablam, gerçi abla demezler, bizim burada abla derler.
Abla.
Değil mi? Abla isim neydi?
Hatice efendim.
Hatice ablam. Annemle konuştuk ama annem sen de söyle bir ismini.
Gülizar Yılmaz.
Gülizar Yılmaz efendim.
Annem kayınvalidem. Aynı zamanda incir uyuşturmasını, mantının yapımı, yapılışını annemden öğrendim.
Kayınvalide. El verdi diyelim. Bizim buralarda hep öyledir.
Ha, öyle, evet.
El verirler.
Heyecanlandım. <laughs>
Heyecanlanma ya. Ama güzel de öğrenmiş. İyi bir gelin kaynanasınız anladığım kadarıyla.
Evet, hamdolsun.
Bizim buralarda öyle çok şey olmaz gelin kaynana şey değil mi? İyi anlaşırlar.
Çok şükür, evet. Öyle. <laughs>
Mantıyla başlayalım mı? Bu mantının efsanesi, bu mantının sırrı, şifası, bu kadar dillere destan oluşu. Çünkü ben çok fazla duyuyorum. Yani Sinop'a gelen, Boyabat'a gelen mantısı çok güzeldi diyor. Neymiş bu işin sırrı? Bir anlat bakalım. Nasıl yapıyorsunuz bu mantıyı?
Boyabat'ta efendim bizim yöresel lezzetlerimizden de Sinop mantısı olarak geçer. Özelliği ceviz ve sarımsaklı yoğurdun bir arada sunulması ve bol köy tereyağıyla tatlandırılmasıdır.
Şimdi bir ayrım yok değil mi abla? Mesela Sinop mantısı diye biliniyor. Sinop mantısı arasında Boyabat mantısıyla bir fark var mı? Yani aynı mantı mı?
Aynı mantı efendim.
Öyle mi?
Aynı mantıdır.
Sinop mantısı.
Sinop mantısı cevizli ve yoğurtlu, sade, bol köy tereyağı.
İlk kez tadacak olan bir turist olabilir. Buraya yeni gelen, görmek isteyen, belki bundan sonra görmek isteyecek olan kişiler için nasıl bir mantı önerirsin?
Misafirlerimize genellikle karışık olarak tavsiye ediyoruz. İki lezzeti bir arada sunuyoruz. Bir bölümüne ceviz, diğer bölümüne sarımsaklı yoğurt koyuyoruz. Üzerine de bol köy tereyağı döktüğümüzde damakta muhteşem bir tat yaratıyor.
Of, kadınım yastık gibi diyorum ya.
Onun tadı, lezzeti tereyağının bol oluşundadır. Yumuşatır, daha bir lezzetlendirir, daha tatlandırır.
Şimdi mantı tek başına beni doyurmuyor. Boğa burcuyum bir de. Yükselenim de boğa.
Evet.
Şimdi yemeğe doyamıyorum. Gözüm de aç olduğu için bir tane mantı kesmiyor mesela beni. Bir kebaptan başlıyorum. Mantı yanda bir duruyor. Hem mantıdan hem kebaptan alıyorum. Finale doğru da neye gidiyoruz? İncir uyuşturmasına mı gidiyoruz?
İncir uyuşturması da Boyabat'ımızın yöresel lezzetlerindendir efendim. İçeriğinde sadece kuru incir ve süt vardır. Kuru inciri e, doğrayıp, kuru inciri doğruyoruz.
Uyuşturuyor musunuz abla? O ne?
Doğradıktan sonra kaşıkla hafif sütle, süt koyarak eziyoruz. Çömleklerde sütü tamamlayarak, bunu açarak üzerini kapatıyoruz ve kendi haline uyumaya bırakıyoruz.
Hı hı.
Uyuşturma diyoruz bizim yöremizde.
Ha, uyuma olan kız ben biliyorum. Ben biliyorum. Hani bilmeyenler için bir daha bir altını çizelim. O uyuma süresinde beklediği için de incir uyuşturması deniyor.
Evet.
Peki incir uyuşturmasında yedik. Sonra en son çaya mı geçiyor, semaver çayına? He anacığım?
İlla
Anacığım peki sen mutlu musun böyle geleneğimizin, göreneklerimizin, yemeklerimizin insanlara ulaşması ve ne güzel öğretmişsin gelinine.
Çok mutluyum.
O da tekrar öğretiyor ki bir de küçük yeğenimiz var.
Öğrendiler çok şükür.
O da öğreniyor.
O da öğreniyor. O da biliyor, o da biliyor.
Biliyor mu o? Var mı yetenek?
Vallahi gördüğü kadar yapıyor.
Sen anlarsın. Ne bizim burada ne derler? Sen tilkiysen ben de kuyruğuyum derler. <laughs> Şimdi peki dedik ki kaynana gelinine öğretmiş. Anacığım peki sana kim öğretti?
Annem öğretti.
Annen mi öğretti?
Evet.
Senin kaynana öğretmedi o zaman.
Töremizde vardı. Kaynam o kadar öğretmedi. Annemden öğrendim ben.
Bizler şehirde yaşadığımız için ailelerimizden çok hamur işini öğrenerek gelmedik açıkçası. Okul okuyoruz vesaire derken. Ama anneme geldiğimde annem hamur işi yaparken nasıl yapıldığını, nasıl e, tatlandığını, lezzetlendiğini annem birebir kendisi yaparken ondan gördüm ve öğrendim. Annemin ellerine sağlık. Bizlere ona da ayrıca teşekkür ediyoruz. Bize bu yöresel lezzetleri öğrettiği için bizden sonraki gelen nesillere de bizler nasip olursa bırakacağız öğrendiklerimizi geriden gelen gençlerimize.
E iyi ki de. İstanbul'da bazen anneme söylüyorum mayıl ekmeği deriz de mancar konuluyor ya içine.
Evet. Evet.
Bazı dönemlerde olmuyor, insanın canı çekiyor bir yerde.
Evet.
Anneme diyorum işte mesela anne bir mancarlı ekmek yapsan da yesek diye. E şimdi bilmiyor olsa nereden yapacak? Şimdi buradan birçok insan zaten İstanbul'a gidiyor, Türkiye'nin birçok yerine gidiyorlar, çalışıyorlar, yuva kuruyorlar.
Doğru.
Orada bambaşka hayatları olabiliyor. Ama mesela öğrendikleri zaman gittiği yere de bunu taşımış oluyor.
Evet. Bu biraz da azimle gerçekleşen bir şey ama.
Azim önemli.
Evet. Ya.
Evet şimdi mantının üzerine tereyağımızı döktük. Abla cozurdadı mı sence? Oldu mu?
Evet. Yoğurtta daha çok sesini duyma imkanımız oldu. Yağlıda o kadar olmaz ama yoğurt ve cevizde daha net duyulur sesi.
Yoğurdun üstünde bir cozurdadı.
Evet.
Makbul müdür cozurdaması?
Makbuldü.
Yine diyorum yani.
Evet.
Vallahi Hatice abla tereyağını döktüm, mis gibi koktu ya.
Köy tereyağı da doğaldır. Doğal lezzetimizdir.
Zaten bu damakta bıraktığı tat o unutulmuyor galiba.
Evet.
Her yörenin böyle kendine ait bir şeyi vardır ya, mesela bizim mantı, kebabımız. İşte gideceksin onu orada yiyeceksin derler ya.
Her yerde.
Bunu da gelip burada yiyeceksin.
Her yerde mantı yapılıyor ama bizde mantıya özelliğini katan ceviz ve sarımsaklı yoğurdudur. Her ikisinin bir tabakta sunumunu görebilirsiniz Sinop yöresinde. Her yerde bu şekilde sunum bulamazsınız.
Şu neydi abla? Ben çocukken mesela anneannem söylerdi bunu. Bunun içinde yoğurt bir şey vardı.
Evet.
Süzerdim. Bir kere mi iki kere mi ne yaptım işte Çalcı'ya çıktığımızda. Peynir vardı. Beze asıp anneannem şu kapının üstüne koyardı. Akardı öyle bir şip şip şip.
Evet, öyle.
Bu da o değil mi? Aynı, aynı işe yarıyor.
Bu yok, bunda yayık yayılıyor. Yağ bundan.
Şöyle.
Yayık ayranı.
Tabii yağ bundan alınıyor.
Katık dediğimiz bununla oluyordu değil mi?
Bunu ayran yağını alacak, ondan sonra torbaya koyacak, katık oluyor.
Katık.
Yani torba.
Neydi bir laf vardı? Katık koydum aşağı. Öp de koy başına. Beni nasıl dövdüler sor. Değirmen taşına mı diyordu? Anacığım sen daha iyi bilirsin.
Öyle diyorlardı başka.
Ha?
Öyle diyorlardı.
Var mı yöresel yemeklerle ilgili böyle bir söz?
Yok ya, unuttuk hepsini.
Vardır be, vardır be.
Yok yok. Yok ya.
Yok mu?
Yok.
Mantı dedik, kebap dedik, sırık kebabı dedik, incir uyuşturması dedik. Nasıl yapıldığını ablam anlattı. Sinop'a geldiğinizde, Boyabat'a geldiğinizde buranın herhangi bir yerinde muhakkak bu lezzetleri gelin, yiyin. Tadına bakın, sizler de anlatın. Şimdiden sizleri bekliyoruz buraya. Afiyet de olsun diyoruz. Şimdi izninizle bir an önce tadına bakmak istiyorum. Evet, Boyabat'a geldiğinizde gezilmesi, görülmesi gereken neredeyiz? Bazalt kayalıklarındayız. Bazalt kayalıklarına hoş geldiniz. Tabiat Parkı'nın girişinden devam ediyorsunuz. Sizi patika bir yol karşılıyor. Oradan on on beş dakikalık zorlu bir yol sizi bekliyor söyleyeyim. Geldim, deneyimledim, yoruldum. O yüzden onu da hesap edip buraya bir dinlenme alanı kurmuşlar. Buraya gelin şöyle güzelce bir dinlenin. Manzaranın burada tadını çıkarın. Sonra devam edin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.